Yaralarımı sar ölmeyeyim. Özlediğimi bilmesinler, öldüğümde söyleyeyim. Bir güldüğünde dinlesin ve dur desin. Sevildiğini anlatıp da hak ettiğini söylesin ve budur veda sözlerim. Kelimelerim yine kanlı bıçaklı, bu sözlerimde aşk ayrılık acısı. Derin acıları bunlar, ağlama sen, beden araman sevgiye bul çare. Bak bana bir acıma, yaraları sen sar, senden sonra hayat beni sarsar. Darp edilen bir kalp var ortada. Yaralarımı sar, benimle gel derim, bir renk verin bu sevgiye. Derindi sol yanımda vardı tonla ihanet. Gerilere adım atmam, beni bilen herkesten vazgeçtim ben senden. Yaz geçmişten geleceğime, çok sövdüm ben kader diye. Bir yol seçtiğim önlerden, önleyip acıları yol göstersen. Bin rol seçtin sen kendine, hangisi gerçek kararsızım ben. Toparlanıp gel, kopardık erken toparladım ben dizlerimde.